Herkese merhabalar. Arkadaşlar nasılsınız? Umarım herkes iyidir. Koç, Aslan, Yay, Boğa, Başak, Oğlak bitti. Şimdi İkizler Burcu'yla devam ediyoruz. İkizler Burcu için arkadaşlar bütün notlarımı çıkardım. Yoğun bir süreç bizi bekliyor. Her videoyu da böyle açıyorum değil mi? Şimdi Ağustos'ta tedirgin olduğun bazı şeyler olabilir. Kendini tekrardan var etmek istediğin, biraz daha böyle sakin kalmak istiyorum. Ama bu sakin kalma yolunda nasıl bir yol kat edeceğimi bilmiyorum dediğim bir dönem olacak. Gerçekten de detaylı bir şekilde inceletmeye çalışacağım seni. İçsel sesinle alakalı bir durum olacak. Yani bir şey hissedeceksin ve çıkacak gibi bir durum düşün. Bu dönemde zihinsel anlamda dikkatini toparlayacaksın. Şimdi spesifik bakacağız. Ruhsal derinlik burada çok önemli olacak. Özellikle şöyle söyleyeyim, yaratıcılıkla ilgili bir iş yapıyorsan, hani nedir? Heykeltıraş, sanat, bu tarz şeylerle ilgileniyorsan ilham verici olan bir durumla karşı karşıya kalacaksın. Yani senin için işte heykel, sanat, tablo, resim, ressamlık, dans gibi böyle sanatla ve yaratıcılıkla uğraştığın bir dönemdeysen ilham verici bir durumla karşı karşıya kalacağını söylemek istiyorum. Şimdi genel anlamda farkındalığın çok yüksek. Zaten bu Ağustos ayında birçok burcun farkındalığı yüksek olacak. Senin de öyle. İkizler Burcu Ağustos 2025 olarak baktığımız zaman zihnin sessizleşecek ve kaderin yönünü duyacaksın diyebilirim. Ve bu yolculukta da Ağustos 2025'te senin için sözlerin değil enerjinin konuştuğu bir ay olacak arkadaşlar. Normalde her şeyi İkizler Burcu konuşmak ister, anlatmak ister, konuşarak çözmek ister falan. Ama bu dönemde bilgiyle nefes alan bir burç olarak bu ay bir ilki deneyimleyeceksin. Bu ay diyeceksin ki ben konuşmak istemiyorum artık. Ben konuşmaktan çok yoruldum diyeceğin bir dönem olabilir senin için. Ve bu yorgunluk sana da yansıyacak. Yani şey diyebilirsin. O kadar çok anlattım ve kimse dinlemedi ki ben bu saatten sonra artık anlatmak istemiyorum diyebilirsin. Biraz zorlu bir süreç, biraz daha sustuğun, suskunlaştığın bir süreç ve bu süreçte de sana yardımcı olacak insanlar varsa onlardan da uzaklaşacaksın. Böyle daha çok tarottaki ermiş kartı gibi düşün. Tek başımayım, yalnızım ve bu yalnızlık bana iyi geliyor mu, gelmiyor mu, nasıl hissettiriyor? Biraz buna bakacağım diyeceksin, tamam mı?
Kahküllerin de uzama süreci çok zor oluyor bakın. Kısa mı uzun mu ne olduğu belli değil. Kahkül desen değil, şöyle perçem gibi bir şey oldu. Düşüp duruyor, rahatsız ediyor beni. Kamerada kendime bakmak istemiyorum. Düşüyor ya böyle, tutturamadım da. Neyse. Genel anlamda baktığımda ne dedik? Yani susacaksın, zihnin susacak, kalbinin öne çıktığı bir dönem olacak ve Merkür'ün yavaşlamaya başlamasıyla beraber iç sesin böyle daha baskın bir hale gelecek. Dış dünya ile ilgili seni gürültüsüyle değil de böyle yavaşlığıyla şekillendirecek. İşte bu sessizlikte hakiki soruları duymaya başladığın bir süreç olacak. Bunu da söylemiş olalım. Yavaş bir şekilde şekillendirildiğin <laughs> bir süreç olacağını söylemek istiyorum. Şimdi sana bazı sorgulamalar gelebilir. Hani bu hayatı gerçekten ben mi yaşıyorum diyebilirsin. Yoksa başkalarının fikirlerinin peşinden mi gidiyorum diyebilirsin. Hani ben ne istiyorum dediğin, bu soruları sorguladığın bir dönem olacak. Bu ay bu soruların cevapları birdenbire gelmeyecek. Ama o kalbin o eski kalabalıktan sıyrılıp kendi alanını yaratacak böyle bir durum söz konusu olacak, tamam mı? 4 Ağustos Aslan Yeni Ayı ile beraber kelimelerin değil enerjilerin konuşmuş olacak. Ve Ağustos'un başında Aslan Burcu'nda gerçekleşecek olan yeni ay seni özellikle kardeşler, bak eğitim, kısa yolculuklar, zihinsel odaklanmalarla ilgili bu alanlarda etkileyecek ve yeni ayda 4 Ağustos Aslan yeni ayıyla beraber zaten ritüel de paylaştım arkadaşlar. Ritüeli muhakkak yapın. Bu yeni ay sana diyor ki zihnini sadece bilgiyle değil bilgelikle doldurman gereken bir dönemdesin. Şimdi İkizler Burcu Ağustos ayında bir projeye katılabilir. Atıyorum bir iştesindir, işin gücün vardır. İşte sana şunu söyleyebilirler. Derler ki ya sen, ben kendimden örnek vereyim. Aleyna sen git şu eğitimi al gel bakalım, iş için önemli. Hizmet içi eğitimler oluyor ya böyle devlette de, öğretmenlikte de, özel sektörlerde de. Hani git şu eğitimi al gel, bizim için daha faydalı olacaksın. İşte bu sertifikasyonu al bakalım falan gibi. Hizmetin içinde bir eğitim alabilirsin. İş hayatınla ilgili, iş yerinle ilgili bir eğitim alabilirsin gibi bir durum söz konusu olabilir. Yani yeni bir kurs, bir yazı projesi ya da böyle bu dönemlerde içinden gelen bir proje olabilir. Şey diyebilirsin ya, ben Galiba bu durumla ilgili daha önceden düşünmüştüm ama hayata geçirme konusunda emin olamadım. O yüzden de şu anda hayata geçiriyorum bu durumu, bu olayı diyebilirsin. İçinden gelen bir konuşmayı başlatacağın, geçmişten günümüze bir projeyi getireceğin bir dönem. Ama bu süreçte bence önemli olan konuşmak değil, neden konuştuğun önemli. O yüzden niçin konuşuyorsun, neden konuşuyorsun? Yani sen ne anlatıyorsun şu anda dedikleri bir dönem olabilir. Yani boğaz çakran, konuşmaların, diksiyonun öne çıkacak. Ama şunu söyleyeyim. Boğaz çakran harekete geçse bile konuşma tarzın olarak daha derin sonuçlar elde etmen gerekiyor. Daha derini beslemen gerekiyor. Daha derinden konuşmalar, daha psikolojik konuşmalar yapabilirsin. Bunu da söyleyeyim. Belki bu ay daha az konuşup daha fazla yazabilirsin. Ya da belki de bir podcast, bir mektup ya da bir dua gibi, ritüel gibi bu tarz, bu formlarda kelimelerin kendini ifade etmesine izin veriyorsun. Aslında şöyle söyleyeyim. Ben işte ritüel paylaşmaya başlıyorum artık. Dualar, olumlamalar, bunları paylaşıyorum. Bunları yapın arkadaşlar. Ritüeller enerji alanına girmek anlamına gelmiyor. Ritüeller bir büyü değildir. Dolayısıyla ritüeller iyidir. İmajinasyondur, yaratımdır. İmajine etmek, görselleştirmek anlamına gelir. Bence yapın. Bunları da zaten ufak ufak paylaşıyorum. Senin için de önemli bir dönem zaten. Şimdi aşk hayatında neler olabilir? İkizler ve yükselen ikizler için. Aşk hayatınızda biraz daha sıkıntılı bir dönem. Neden? Şimdi burada şey görüyorum. Gerçek yakınlık kuracaksınız ama bu gerçek yakınlık biraz endişelendirebilir sizi. Nasıl? Yani uzun zamandır belki biriyle gerçek bir yakınlığa, bir samimiyete ulaşmamış olabilirsiniz. Bundan kaynaklı ilişkinizde hani böyle yakınlaşmak çok iyi bir şeydir aslında. Ama gerçek yakınlık ve maskesiz temas durumu söz konusuysa burada biraz derinleşmekle alakalı bir durum olacak. Anlatabiliyor muyum? Yani duygusal anlamda daha derin, maskelerin olmadığı bir iletişim kuracaksınız. Bu da seni biraz tedirgin edebilir çünkü alışkın olmadığın bir şeyle karşılaşacaksın. Eğer bir ilişkin varsa Ağustos ayında partnerinle daha duygusal, daha dürüst, daha derin bir iletişime ihtiyacın olacak ve bu da sana iyi gelecek. 13 Ağustos civarında Venüs-Neptün karşıtlığıyla beraber gözlerinin önüne bir sis perdesi gelebilir. Aşkı idealize edebilirsin. Karşındaki kişiye olmak istediğin kişi davranabilirsin.
Ve biraz seni hayal kırıklığına sürükleyebilir, tamam mı? Böyle biraz gerçek aşkı masallardaki gibi anlayabilirsin. Masallardaki gibi zannedebilirsin. Ama maskesizliğin içinde olan ilişkiler daha doğru olabilir. Daha düzgün bir şekilde ikili ilişkinde ve özel hayatında adım atmana sebep olacaktır. Şimdi eğer yalnızsan, yalnız bir ikizlersen özellikle 15-20 Ağustos arasında biriyle karşılaşabilirsin. Bence şöyle bir durum olacak. Bu kişi sana ruhsal olarak da dokunacak. Bu dönemde yüzeysel flörtlerden çok seni gerçekten gören bir ilişkiyi, bir enerjiyi arayacaksın. O yüzden de güzel gelişmeler olabileceğini söylemek istiyorum. Kariyer ve para anlamında zihinsel yorgunluk ve iletişim krizleri burada önemli. Şimdi Merkür 16 Ağustos'tan itibaren duranlaşmaya başlayacak. Senin gibi zihinle çalışan bir burç için ne olacak arkadaşlar? Bu biraz düşünce yorgunluğu getirecek. Konsantrasyon düşüşü getirecek. Kararsızlık getirebilir. Buna da dikkat edelim. Özellikle işle ilgili kararlarla yine bu noktada bilmen gereken bazı şeyler var. Hani nedir bu? İşte kararsızlık dedim ya. Özellikle işle ilgili kararları 24 Ağustos'tan sonra bakalım. Önemli olabilir. Para konusunda çok dikkatli olman gereken bir süreçtesin. Özellikle 17-25 Ağustos arasında hatalı transferler yapılabilir. Sözleşme yanlışları olabilir. Olmayacak tekliflere açık olabilirsin. Kandırılma riskleri çok ön planda olabilir ve bu ay hamle değil gözlem zamanı demek istiyorum. 19 Ağustos'ta bir dolunay var. Hafızanı arındırman gereken bir dolunay bu. Kova burcundaki dolunayla beraber tam olarak seni geçmişte kaldığın ama zihninde hala dönüp duran anlamda kelimenin ne gelecek. Özellikle 18 eski dostların rüyana girip olabilir. Çocukluk olarak tekrar gelebilir. Ritüellere lütfen sen suya yazı Hafifleme, öğrenmen ve bazı durumu ben sizin için biraz ihtiyacımızın temas baktığımızda nedir biliyor musun? Açman gereken bir dönem. Bence meditasyon, içe dönük yürüyüşler bu dönemde ilham, içindeki böyle hikaye anlatıcısı yeniden doğacak. Yaz, çiz, üret ama bunların hepsini kendin için yap demek istiyorum. Bu dönemde içinden gelen bir yaratıcı proje durumların olabilir. Hayatına yön verebilir. Bence bunu küçümseme. Yani içinden bir heyecan, bir durum geliyorsa bunları tekrardan gün yüzüne çıkar ve kendini küçümsemeyerek, özgüvenini tekrardan yukarı kaldırarak bir adım atmanı istiyorum. Senin Ağustos mantran nedir arkadaşım? Ben sustukça evren konuşuyor demen lazım. Gerçek yönüm iç sesimde saklı demen lazım. Artık zihnimin değil kalbimin rehberliğindeyim demen gerekiyor. Spesifik anlamda sembolik olarak söylememiz gereken bir durum varsa eğer, bilinçaltı suyun yüzeyine çıkıyor. Ve bu dönemde düşüncelerini yazıp dışarı çıkarman lazım. Ama şunu söylemekte yarar var. Boğaz çakranla ilgili biraz önce de söyledim. İfade etmen gerekiyor birçok şeyi. Ama önce kendine açıkla. Önce kendine anlat demek istiyorum. Ağustos takvimiyle beraber 4 Ağustos yeni ay var. İçsel konuşmalar başlayabilir. Yazı yazmaya başlayabilirsin. 13 Ağustos'ta Venüs Neptün var. Aşkta yanılgıya dikkat edelim. 16 Ağustos'ta Merkür durağan bir şekilde hareket edecek. Kararlar yavaşlasın. 19 Ağustos'ta Dolunay'ımız var. Geçmişle yüzleşmeler ve arınmalar var. 24 Ağustos ve sonrası için de Merkür Retrosu var. Yani bu dönemde konuşmuyoruz, dinliyoruz. Onu da söyleyeyim. Şimdi genel anlamda sonuca baktığımızda, şimdi Ağustos 2025 senin için neyi getiriyor? Buna bir bakalım arkadaşlar. Tam anlamıyla ne getirebilir?
Arzuladığın, istediğin bir durumu getirecek. Ama ilk önce ne yapacaksın? Sessizlik. Ve burada aslında biraz durma, düşünme, bakma, duyma, bu tarz şeyler olacak. Biraz gör, biraz sakin kal. Dışarıdan gelen tüm böyle ne yapmalısın seslerini yavaşça azaltıyorsun ve belki de ilk kez kendi içindeki bilge seni yönlendirmeye başlıyor. Tamam mıyız? Ve bu ay çok şey yapmak zorunda değilsin. Bence bir şey çok çok önemli senin için. Sadece bir şey yeterli olacak. Gerçekten ne hissettiğini duyman gerekiyor. Duy, anla, yani bu yolda ilerle. Ve unutma, zihnin durduğunda kaderin yönünü gösterir. Biraz böyle sakin kalmakta, biraz yavaş ilerlemekte yarar var demek istiyorum. Şimdi tarot bakacağız. Kartlarımızı düzenledikten sonra sizin için neler olabilir bir bakalım arkadaşlar. Katina bakacağım. İkizler ve yükselen ikizler için Katina ne söylemek istersin bize? Almamız gereken mesaj nedir? Elmas hükümdarı, ikizler, kova, terazi bir erkek var etrafınızda. Düzencilik, şüphe hüküm sürecek, dayanılmaz bir insan var ve kılı kırk yaran biri. Eğer etrafında bir eril enerji varsa ve evliliğe çok zor evet diyorsa yakın dönemde de evliliğe evet diyeceğini düşünmüyorum. Yani bu insan eğer seni oyalıyorsa ve sen de bunun farkındaysan, güzel gelişmeler olması için böyle bir ödün veriyorsan, fedakarlık yapıyorsan, bir şeyler değişsin, düzelsin istiyorsan, ben çok da böyle olabileceğini düşünmüyorum. Çünkü bu insan evlenmek istemiyor. Yani bu insan evliliğe çok zor evet diyecek ve sen oyalandığını farkındasın aslında. Eğer bunu izleyen, dinleyen bir arkadaşım İkizler, Kova, Terazi eril enerji tarafından oyalanıyorsa ve bunun farkındaysa lütfen dikkat edin. Çünkü Elmas Hükümdarı şu anda bu evliliğe evet diyecek bir insan olarak çıkmıyor. Onu söylemek isterim. Peki devam ediyorum.
Mezar kartı geldi arkadaşlar. Bir bitiş, bir başlangıç anlamına geliyor bu kartımız. Bir son, sonuç ya da bir bitiş durumu söz konusu. Şimdi her şeyin sonu gelecek ve bu kartın da sonuç anlamı da var. Dolayısıyla bir sorunu atlatabilmek için gücünü, şifanı, dermanını yitirdiğin bir dönemdeysen eğer ya da böyle hissettiğin bir sürecin içerisindeysen yeni ayla, yeni başlangıçlarla güzel gelişmeler olabileceğini söylemek istiyorum. Hissettiğim bir şeyler var. Bu hissiyatını olumluya çevirmen lazım. Evet, bir şeyler kötü gelmiş olabilir ama biraz sakin ol bakalım. Bak, toprak enerjisi. Toprak enerjisi bolluk berekettir. Bir konuyla ilgili aşırı öfke, sinir, tartışma, ilişkinin ayrılığa gitmesi, ayrılığa kadar götürecek bazı kavgalar yaşandıysa, seni sinirlendiren, seni üzen, seni kıran bir şeyler yaşandıysa bu konuyla ilgili ciddi bir adım atmak önemli olacaktır. Şimdi ben bu kartları birleştirdiğimde ne görüyorum? Biri seni oyalıyor ve oyaladığını sen fark etmişsin, bir bitiş yaşamak istiyorsun mezarla beraber. Şöyle de bir durum var. Evet, bir bitiş yaşamış olabilirsin ama bir noktada da ne kadar bitirirsen bitir öfke yaşadığını ve sinir krizi geçirdiğini de görüyorum. Bence bu kavga, bu gürültü ilişkiyi ayrılığa kadar götürüyor, bir kavga yaşanmış ama sen kendini tam olarak iyi hissetmediğin bir sürecin içine girmişsin. Bu tartışmalardan sonra ne olacak? Bak, kapı. Yeni bir başlangıç, yeni bir durum. Eğer sen ikizler ve yükselen ikizler olarak çok öfke, çok kaygı, çok kavga ediyorsan ve evliliğe hayır diyen biriyle kavga ediyorsan bence bu insanı geride bırakıp yeni bir kapı açacaksın kendine. Yeni bir yol olacak hayatınla ilgili. Yüksek bir mevki, kariyerinle ilgili güzel bir süreç, saygı, itibar gibi durumlar da olabilir. Bir itibar yükselişi durumları söz konusu. Hayırlara alamet olacak. Bu kart böyle güzel bir karttır. Kapı kartı. Güzel şeylerin açılacağını, senin için bolluğun, bereketin geleceğini söyler. Umarım hakkında hayırlısı olur. Hem tarot baktık hem astrolojik açıdan bakmış olduk. Beğenmeyi, abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Hype butonuyla videoyu yükseltebilirsiniz. Her ayın 15'inde güzel bir süreç sizi bekliyor. Neden böyle söyledim? Çünkü her ayın 15'inde %50 indirim yapıyorum. Fiyat listem var, vergi levham var, muhasebecim var. Dolayısıyla fiyatları değiştiremiyorum. Değiştirmek de istemem zaten. Kişiye özel fiyat listesi olmaz arkadaşlar. Eğer benden danışmanlık almak istiyorsanız Instagram'dan ve WhatsApp'tan bana ulaşım sağlayabiliyorsunuz. Eğitimlerim, belgelerim, her şeyim orada var. Kendinize çok iyi bakın. Sizleri çok öpüyorum. Hype butonuyla yükseltin. Beğeni, yorum, abone olmayı da unutmayın. Bay bay.